Merhaba sevgili arkadaşlar. Bir dersimizle daha birlikteyiz. Kimyasal hesaplamalarla kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kimyasal hesaplamaları çok iyi algılayabilmemiz için bol sayıda soru çözmemiz gerekiyor. Konu başlıklarımıza göre teker teker sorularımızı çözelim arkadaşlar. İlk etapta denklem miktar geçişli sorularımız. Verilen bileşiğin yanması sonucunda oluşan tepkimemiz verilmiş. Bu denkleme göre normal koşullarda 13,44 litre karbondioksit gazımız oluşmuş. Harcanan C3H4 gazının kaç gram olduğu sorulmaktadır. Normal koşullarla ilgili kısa bir hatırlatma yapalım. Normal şartlar altında sıcaklığımız 0 santigrat derecedir. Basıncımız 1 atmosferdir. Ve bu şartlarda 1 mol madde 22,4 litre hacim kaplar. Evet, buna göre bize verilen hacmin öncelikle mol değerini buluyoruz. Zaten normal koşullarda verilen hacim değeri molü bulmamızı sağlar. O zaman diyoruz ki 1 mol karbondioksit normal şartlar altında 22,4 litre ise 13,44 litre kaç mole karşılık gelir? Hemen içler dışlar çarpımından 13,44 bölü 22,4'ten 22,4'ün 6 katı 134,4 eder. Eğer 13,44'ü bulmuşsak bu bize 0,6 mol karbondioksit olduğunu verir arkadaşlar. Şimdi bizim karbondioksidimiz 0,6 molmüş. Hemen tepkimeye bakıyorum. Öncelikle tepkimemiz denk gördüğümüz gibi. 1 mol katsayısı olmadığı için 1 mol diyoruz. 1 mol C3H4 tepkimeye girdiğinde, yandığında 3 mol karbondioksit oluşmuş. O zaman karbondioksidim 0,6 molken benim C3H4'üm kaç mol olur? Ne yapıyoruz? Tepkime üzerinden katsayıyla bağlantılı bir şekilde hesaplama yapıyoruz. Dedik ki 1 mol C3H4 tepkimeye girdiği zaman eğer 3 mol karbondioksit oluşuyorsa bizim bulduğumuz 0,6 mol karbondioksit tepkimeye girdiği zaman ne kadar C3H4 oluşur? 0,6 bölü 3'ten biz 0,2 mol C3H4 buluruz. Şimdi sevgili arkadaşlar, bizden molünü istemiyor. Ne istiyor bizden? C3H4'ün kaç gram olduğunu bulmamızı istiyor. 1 mol C3H4 kaç gramı verir bize? Hemen şuradan hesaplayalım. 3 tane karbonumuz, 4 tane de hidrojenimiz var. O zaman 3 çarpı 12 artı 4 çarpı 1'den 36 artı 4 o da eşittir 40 gram bölü mol. Hemen diyoruz ki 1 mol C3H4 eğer 40 gram ise 0,2 mol kaç grama karşılık gelir? Çarpar isek eğer 8 gram C3H4 buluruz. Bir diğer sorumuza bakıyoruz. Hemen 5,4 gram alüminyum metali hidroklorik asit ile tepkimeye girdiği zaman bu şekilde tepkime gerçekleşiyor. Hidrojen gazı açığa çıkıyor. Tepkime sonunda en fazla buradaki kavrama dikkat ediyoruz. Kaç tane H2 molekülü oluşur diyoruz. Tane kavramı devreye giriyorsa bizim karşımıza Avogadro sayısı geliyordur. Avogadro sayısına varmadan önce ilk işimiz alüminyumun gram cinsinden molüne ulaşmak arkadaşlar. Alüminyumun 1 molü 27 grammış. Hemen mole çevirelim o zaman. 1 mol alüminyum eğer 27 gram ise 5,4 gram alüminyum kaç mole denk gelir? 2 katı 54'tür. O zaman 0,2 mol olarak buluruz. Şimdi alüminyum 0,2 mol olduğu zaman hidrojenin molünü bulalım. Bizim her daim çıkış yolumuz moldür arkadaşlar. Gram cinsinden, hacim cinsinden verilmişse mole çevirmemiz gerekiyor. Mol bize bütün kapıları açar. Şimdi alüminyum tepkimeye göre, tepkimemiz denk zaten. 1 mol olduğu zaman hidrojenden 1,5 mol açığa çıkıyormuş. O zaman 0,2 mol alüminyum tepkimeye girdiği zaman hidrojenden kaç mol açığa çıkıyor? Önce bunu hesaplayalım. Diyoruz ki 1 mol alüminyum tepkimeye girdiğinde eğer 1,5 mol H2 oluşuyorsa 0,2 mol alüminyum tepkimeye girdiği zaman kaç mol H2 oluşur? 1,5'un 2 katı 3, 0,2 katı 0,3 moldür. Şimdi eğer biz hidrojenin molüne ulaştıysak her türlü değerini bulabiliriz artık. Kaç tane dediği zaman, şimdi 1 mol H2 olduğu zaman H2'nin katsayısı 3 bölü 2, yani 1,5 1 mol H2. Bir dakika arkadaşlar. Bilgimiz neredeydi? Hemen bakıyorum. Bilgiyle siliyorum. 1 mol H2 molekül olarak Na tane molekülse o zaman 0,3 mol H2 kaç tane molekülü verir bize? Hemen buradan içler dışlar çarpımından ne buluyoruz? 0,3 Na tane H2 molekülü. Bunu sayı olarak yazarsak 0,3 çarpı 6,02 çarpı 10 üzeri 23 olarak ifade ederiz. Bir diğer sorumuza bakalım. Alüminyum bu sefer hidrobromür ile tepkimeye giriyor. Alüminyum bromür tuzu oluşuyor ve yine hidrojen gazı açığa çıkıyor.
3 mol alüminyum bromür tuzunun oluşması için kaç gram hidrojen bromür tepkimeye girmelidir diye sorulmuş. Hemen bakıyoruz. 3 mol HBr tepkimeye girdiği zaman 1 mol alüminyum bromür oluşmuş. Biz sadece bizi ilgilendiren verilenlere göre olan değerler. O yüzden alüminyuma ve hidrojene bakmıyorum. Ne diyoruz? 3 mol HBr tepkimeye girdiği zaman 1 mol AlBr3 oluşuyorsa bizden 3 mol alüminyum bromür istenmiş. O zaman 3 mol AlBr3 oluşması için HBr'nin kaç mol olması gerekiyor? 3 çarpı 3'ten 9 mol HBr tepkimeye girmeli. Bunu bulduk. Fakat bizden HBr'nin kaç gram olduğu, hidrojen bromürün kaç gram olduğu isteniyor. O zaman hemen diyoruz ki 1 mol hidrojen bromür, buradan değerine bakıyoruz. Hidrojen 1'dir, brom 80'dir. O zaman hidrojen bromür 81 gram bölü moldür. 1 mol hidrojen bromür 81 gram ise 9 mol hidrojen bromür 9, 72, 729 gramdır.